Bir düşün o arka sokakları, bir düşün sahipsiz çığlıkları, bir düşün yarınsız çocukları, bir düşün, bir düşün oğlum, bir düşün olmayan sabahları, bir düşün bitmeyen günahları, bir düşün çaresiz anaları, bir düşün, bir düşün oğlum.
Sevgili oğlum, bugün tam on yedi yaşındasın. Görüyorum ki artık her şeyin farkındasın. Ama, ama ne zaman arasam seni ya diskoda, ya barda, ya da televizyonun karşısındasın. Haklısın oğlum, haklısın. Devir artık bu devir. Sen de çemberini çağına göre çevir. Senin neyine resim, roman, şiir? Senin neyine sanat vesaire? Ne diyor meşhur televizyon yıldızları? Vur patlasın, çal oynasın. Devir artık bu devir. Nasılsa, nasılsa son düğmesi de koptu insanlığın. Vefa can çekişiyor arka sokaklarda. Umut, umut mendil sallıyor giden trenlerin arkasından. Dostluklar çöp tenekelerinde sahipsiz. Ya aşklar, ya aşklar, anahtar teslimi aşklar satılık köşe başlarında. Hem de, hem de üç kuruş mutluluklara, üç kuruş mutluluklara anahtar teslimi aşklar satılık köşe başlarında. Ama sen de haklısın oğlum, sen de haklısın. Sana mı kaldı kurtarmak vatanı? Sana mı kaldı uyandırmak yatanı? Sana mı kaldı duvara yapıştırmak bu memleketi satanı, anasını ağlatanı? Gel gör ki oğlum, senin de kurtuluşun yok bu gidişten. Ne etsen, ne yapsan, bir düğün, bir bayram, bir lale devri. Hangi ekrana baksan bir lale devri.
İşte yine sahnede kim kiminle evleniyor, kim kiminle çıldırıyor, kim kiminle daldan dala kuşlar gibi konuyor. Bak, bak her gün ayrı bir kanalda bir ünlüler çiftliği. Her kanalda şöhret olmanın dayanılmaz hafifliği. Ve işte böyle, ve işte böyle pazara dökülüyor birer birer herkesin yumak yumak ipliği. Yıllar var ki oğlum, birileri işte bizi hep böyle gözetliyor. Ve sen de görüyorsun ki, ve sen de görüyorsun ki bu sahneler bizi ne de güzel özetliyor. Bu sahneler bizi ne de güzel özetliyor. Kimin umrunda yarınlar, kimin umrunda çocuklar, kimin umrunda bu isyankar çığlıklar? Bir kavgadır, bir yarıştır, bir rezalettir gidiyor. Kime sorsanız cevaplar dünden hazır. Halk böyle istiyor oğlum. Halk böyle istiyor diyor. Halk böyle istiyor. Gel gör ki oğlum, bir reyting uğruna, bir reyting uğruna ne güneşler batıyor. Bir reyting uğruna, bir reyting uğruna ne güneşler batıyor yavrum. Ah, ne güneşler batıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor diyen Mehmet Akif Ersoy bugün kanları sızlıyor. Çünkü bugün bir hilal uğruna değil değerli dostlar, bir reyting uğruna, bir reyting uğruna çocuklarımız, gençlerimiz, bütün bir toplum, bilinç ve bilinçaltları esir alınıyor.